Değerli arkadaşlar, yine bir sınavın arefesine yaklaşırken sınava doğru az bir zaman kala bu yıl gidecek olan arkadaşlara yolunuz açık olsun, Allah'a emanet olun diyorum. Arkadan, arka yıllardan gelen arkadaşlara gerek L G S gerek üniversite sınavına hazırlık yapacak olan arkadaşlara önemli bir tavsiyelerim olacak. Onlar da şu. Şimdi bir telefon düşünün arkadaşlar. Hani hafızası dolmuştur, artık eskisi gibi değildir, hızlı değildir, çok yavaştır, yavaş açılıyordur, dolmuştur, belki de virüs girmiştir, istediğiniz performansı alamıyorsunuz. Performans yerine ne kullanırsınız başka hocam? Verim kullanırım. Verim, verim. Derslerden verim alma, işte yapılan işten verim alma, performansın hızlı ya da yavaş olmasıyla alakalı önemli bir tavsiyede bulunacağım. Şimdi telefondan istediğimiz performansı, verimi alamıyorsak, eskisi gibi değilse, virüs girmiş, yavaş hareket ediyor ve çok yavaş ilerliyorsa canımız sıkılır. E, yenisini alacak da paramız yoksa mesela ne yapacağız? Fabrika ayarlarına dönmek zorundayız. Almamız gerekenleri alabilirsek alalım, kurtaralım. Alamadıklarımızı yapacak bir şey yok. Artık basacağız fabrika ayarlarına, ilk günkü haline dönecektir ve hızlanacaktır, temizlenecektir. Artık eskisi gibi verim alacaksınızdır. Yani sinir, sinir stresten kurtulmuş olacaksınız. Fabrika ayarlarına dönmüş olacaksınız. Fabrika ayarlarına döndüğünüzde telefondan verim alacaksınız. Verim. Fabrika ayarlarımıza dönmek zorundayız. Eğer çalışmalarımıza virüs girdiyse, verim alamıyorsak, eski performansımız gittiyse, şu anki performansımızdan memnun değilsek, çalışmalarımız verimli değilse, verim alamıyorsak, sevmiyorsak, yavaşsak, sıkılıyorsak fabrika ayarlarımıza dönmek zorundayız. Hocam peki fabrika ayarlarımız nedir? Arkadaşlar bu süreci e, açıklayacağım ama şimdilik şöyle, şöyle söyleyeyim. E, Bazı dönemlerde olan arkadaşlara günlük altı saatin altına düşmeme ve günde üç yüz sorunun altına düşmeme. Bazı arkadaşlarıma yedi saatin altına düşmeme ve üç yüz elli sorunun altına düşmeme fabrika ayarlarıdır, iki kanadınızdır. Yani e, yedi saatin altına düşmeden çalışmaya alışmak bir kanattır. Günlük üç yüz elli sorunun altına düşmemek diğer bir kanattır. Size iki kanat vereceğim. Bakın hocam şimdi kafam karıştı, yani böyle normal mi dediğiniz anlıyorum, hemen açıklıyorum. Arkadaşlar bu saat kavramı kişiye göre değişir. Neye göre değişir? İki ana maddesi vardır. Bir tanesi temele göre değişir. Hocam ama biz internette derece yapan insanların konuşmalarını dinliyoruz. Yani çok kasmaya gerek yok. üç saat dört saat çalışarak elde ettiklerini söylüyorlar. Aslında bana da çok normal gelmiyor. Öyle yani. Adamlar fen lisesinden geliyor, inanılmaz bir temele sahip. Yani öyle söyleyecektir yani. Şimdi bu saat kavramı bu ona göre dört saattir, doğrudur, adamın temeli var ama bu saat kavramı arkadaşlar iki şeye göre değişir. Bir tanesi senin temeline göre değişir. Unutma bunu. Senin temelinin eksikliğine göre o saat kavramı değişir.
E, ikincisi de iddianıza göre değişir, hayalinize göre değişir, istediğiniz sıralama ve bölüme göre değişir. İşte bu ikisi sizin arkadaşlar fabrika ayarlarınızdır. Yani beş gün iki saat, bir gün dokuz saat, dört gün üç saat, iki gün beş saat e, yapılmaz. Bu bir istikrar ister arkadaşlar. Öncelikle fabrika ayarlarınıza tekrar sesleniyorum. Verim alamıyorsanız, performansınız istediğiniz gibi değilse fabrika ayarlarınıza döneceksiniz. O da şudur: temelinize ve e, istediğiniz bölüme göre saat kavramı. Günde altı saat eğer onuncu sınıftan on bire geçiyorsanız, on birden on ikiye geçecekseniz yedi saatin altına düşmeyeceksiniz. üç yüz elli sorunun altına düşmemeye çalışacaksınız. Bu sizin fabrika ayarlarınız. Eğer bu fabrika ayarlarınıza dönerseniz, doğalınıza dönerseniz, alışırsanız, hocam ben alışık değilim, alış diyorum. Bak birden yap demiyorum. Alış diyorum arkadaşım. Hocam ben hayatımda kitap açan iki saatten fazla ne yapayım? Sistem bunu istiyor. Bana bölümünü söyle, az ya da fazla diyeyim ben sana. Eğer bölümün iki yıllıksa yeter diyeceğim yani. Çok kasmaya gerek yok ama kalkıp benden ilk beş bin, on bin istiyor ve günde iki saatten fazla çalışamıyorum diyorsan yapacak bir şey yok. Sistemin diliyle konuşuyorum. Ee, şimdi herkes için tabii çalışma anlayışı farklıdır. Bir insan iki saatte anlar, bir insan dört saatte anlar, bir insan bir yılda da anlar, bir insan üç yılda anca anlar. Var mı böyleleri? Var. Yapacak bir şey yok. Bu ayıp değil, suç değil, günah değil. Bu fıtrat meselesi arkadaşlar. E, yetişme altyapı meselesi. Tekrar söylüyorum. Ne zamanki çalışmalarımızdan sıkıldık, verim alamıyoruz, özledik eski performansımızı, dön. Fabrika ayarlarına dön. Ne iki kanat, iki fabrika ayarımız var. Günlük şu kadar saatin altına düşme, altı ya da yedi saatin altına düşme. Günlük üç yüz üç yüz elli sorunun altına düşme. Neye göre? Sınıfına göre e, diyorum arkadaşlar. on iki iseniz yedi saatin altına, sekiz saatin altına düşmeyecek bir şekilde alışın, alıştırın kendinizi şu yaz döneminde ve şu an sınava hazırlanan e, az bir zaman kalsa da e, yine de o çalışmayı yapmak isteyen arkadaşlar için de sesleniyorum. Umarım çok net bir şekilde ifade edebilmişimdir. Ucu açık bir konu, e, sınırlarını belirledim, çerçevelerini belirledim. Tekrar söylüyorum, olur mu öyle falan diyen arkadaşlarıma söylüyorum. Bu altyapıyla alakalı ve istediğiniz sıralama, hedef ve hayalinizle alakalı bir durum. Ama şunu bilin, hangi sınıftaysanız o sınıfın belirli bir limiti vardır. O limitin altına, ders çalışma saati altına düşemezsin. Ve soru çözümünün de altına düşemezsin arkadaşım. Bunun ikisi senin için fabrika ayarları. Eğer bununla alakalı e, sorularınız olursa altta hemen e, sorabilir ve ben de cevaplayabilirim. Hocam ben şu sınıftayım ve e, şu temelsizlikteyim ya da şu kadar bir temele sahibim. E, net olarak söyleyemezseniz de en azından bir oran olarak belirleyin. E, kaç saatin altına düşmemeniz ve kaç sorunun altına düşmemeniz gerektiğini sizlerle paylaşabilirim. Allah'a emanet olun. Başarılar. Görüşmek üzere arkadaşlar.